Evet arkadaşlar, bugün cümleye bakacağız. Cümlenin anlamı ile ilgili 4 tane soru tipimiz var. Her sınavda mutlaka bu 4 soru tipinden en az ikisi soru getirir. En az ikisi soru getirir. Bazen dördü birden de gelir. O halde cümle diyeceğiz ve cümle ile ilgili ilk başlığımıza bakıyoruz. İlk başlığımız anlamdaş cümle sorulursa. Bu doğrudan doğruya hangisinde anlam, verilen cümlenin hangisi anlamdaştır şeklinde gelmez. Bir örnek cümle verir. Bu cümle ile anlamca aynı doğrultuda olan cümle aşağıdakilerin hangisindedir? Veya bir paragraf verir. Paragraftaki cümleleri numaralandırır. Hangi cümleler birbirleriyle aynı anlam doğrultusundadır diyebilir. Hangi tip soru gelirse gelsin anlamdaş cümlede ya da yakın anlamlı cümlede yapacağımız belli birkaç özellik var. Bir örnek cümle yazalım. Kaybolmak yolu öğrenmektir. Kısa bir cümle ama anlamı yoğun bir cümle. Bu tip cümlelerde, anlamdaş cümlede veya cümlenin anlamıyla ilgili gelen sorularda kesinlikle birden fazla yargı bulunur. Ama bu fiilimsiyle sağlanabilir. Daha önce cümlede yapı konusunda görmüştük. Fiilimsi veya şart cümlesi yan cümle sağlar veya alıntı cümle vardır. Mutlaka birden fazla yargı vardır bu tür cümlelerde. Bu yüzden önce yargıları bulacağız. Sonra o yargının kendi başına ifade ettiği anlamı bulup benzer bir yargıyı biz oluşturacağız. Hangi tipte soru olursa olsun verilen örnek cümleden kendi yargımızı çıkarmadığımız sürece soruda yanlış yapma riski olacaktır. O yüzden ilk yapacağımız şey önce kendi yargımızı bulmak. Başkasının ne dediği, nasıl bize hitap ettiğinin önemi yok cümlede. Evet, birisi bu sözü söylemiş. Peki ben bu sözden ne anlıyorum? Bu yargıyı oluşturacağım. Önce ona bakacağım. Kaybolmak yolu öğrenmektir cümlesinde. Kaybolmak herhangi bir işi yaparken ya da gerçek anlamıyla düşündüğümüzde bir yere ulaşmaya çalışıyoruz. Ulaşmaya çalıştığımız yerin adresi elimizde var ya da yok. Deneme yanılma yoluyla da bulabiliriz. Hani gideriz sağa sola sorarız ya falanca yer nerede ya da falanca kişi nerede şeklinde. Bir şekilde yolumuzu kaybettiğimizi düşünelim. Gerçek anlamıyla yolunu yitirmek diyelim.
İkinci yargımda diyor ki yolu öğrenmektir. Ya kaybolduğum zaman ben nasıl bir yolu öğrenmiş olabilirim? Şöyle, deneme yanılma yoluyla denerim. Bu sokağa girdim. Aa, burası değilmiş. Çıktım tekrar. Başka bir sokağa girdim. Orası değilmiş. Tekrar başka bir sokağa girdim. Orası değilmiş. Bu sefer bu tarafa döndüm. Ha, burasıymış. Yani defalarca denemek, defalarca emek sarf etmek anlamına gelir mi? Yani siz kaybolduğunuzda bir şekilde uğraşa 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 doğru yolu bulur musunuz? O zaman yolu öğrenmek demek tecrübe kazanmak anlamına da gelebilir mi? Peki şimdi yolunu yitirmek, tecrübe kazanmak dediğimiz şeyi kendi cümlemizi kuracak biçimde nasıl söyleyebiliriz? Peki şöyle desek, bugünkü mücadelemiz yarın için güçtür. Böyle bir cümle kurduğumuzu varsayalım. Bu cümleyle verdiğimiz örnek cümle anlamca aynı doğrultuda olur mu? Dedik ki bugünkü mücadele, işte kaybolmak, yolu yitirmek, yolu bulmaya çalışmak mücadele değil mi? Yarın için güçtür. Kazandığımız tecrübe bizim için önemli bir donanım haline gelir demek istemiyor mu? Dolayısıyla bugünkü mücadelemiz yarın için güçtür cümlesiyle kaybolmak, yolu öğrenmektir cümlesi aynı anlama gelebilir diyoruz. Anlatabildim mi burayı?
Evet.
Bir örnek daha verelim buna. Zafer amaç değil, büyük amaca ulaşmak için araçtır. Şimdi yine yukarıda yaptığımız şeyi değerlendirelim. Cümledeki yargılara bakalım. Zafer amaç değildir diyor. Bir yargı bu. Büyük amaca ulaşmak için bir araçtır zafer diyor. Yani yine iki tane yargı kurmuş. Yine kendi cümlemi kuracağım. Senin, şunu söylüyor değil mi aslında bu cümle? Senin zafer dediğin şey bir başarıdır. Her zafer bir başarıdır. Doğru değil mi? Zafer Bir başarıdır. Başarı bir amaç olmamalı. Senin daha büyük bir amaca hizmet edebilmen için, daha büyük bir amaca ulaşabilmen için başarıyı ya da zaferi bir araç olarak kullanmalısın. Doğru mu? O zaman şöyle bir cümle yazsak bunun anlamca aynı doğrultuda olur mu? Başarı asıl erek için bir yolculuktur, varış noktası değildir desem, bu cümleyle bu cümle yine anlamca aynı doğrultuda olur mu? Evet. Çünkü başarı yukarıda da zaferle gösterilmişti. Amaç değildir. Başarı esas amaca ulaşabilmen için, yani büyük amaca ulaşabilmek için, bu arada erek amaç demektir. Öz Türkçe. Asıl amaca ulaşabilmek için bir varış noktası değil, sadece bir araçtır diyor. Tabii bunları yaptık. Hocam bütün bunları yaptım ama ben yine de bu sorularda zorlanıyorum diyorsanız daha pratik yöntemimiz şu olsun. Size örnek olarak şu cümleyi verdi. Kaybolmak yolu öğrenmektir dedi ya. Anlamca aynı doğrultuda olan cümleyi bulmak için iki tane çok güzel bağlacımız var bizim. Yani ve çünkü. Bunlar ne bağlacıydı?
Açıklama.
Açıklama bağlaçlarıydı. Verilen örnek cümlenin sonuna yani bağlacını koyun arkadaşlar ve seçenekleri okumaya çalışın. Çünkü verilen cümleyle anlamca aynı doğrultuda olacak olan cümle aynı anlama gelmektedir. Başka bir ifadeyle bizim seçeneklerde bulacağımız cümle aslında soru kökünde verilen cümlenin açıklamasıdır. Biz de günlük hayatta yani bağlacını, çünkü bağlacını bunun için kullanmaz mıyız? Bir şeyleri anlatmak isteriz. Anlatamadığımızda ya da karşıdakine ulaştıramadığımızı düşündüğümüzde yani şöyle yaparız deyip açıklarız. İşte bütün mesele bu. Verilen örnek cümlenin sonuna yani bağlacını koy ve sonra seçenekleri tek tek oku. Hangisi birbirini açıklıyorsa doğru cevap odur. Anlatabildim mi? İkinci başlığımız. Karşıt anlamlı cümle sorulursa.
Karşıt anlamlı cümle genellikle şu ifadeyle sorulur. Yine bir örnek cümle verilir ve denir ki bu cümleyle anlamca aynı doğrultuda olmayan cümle ya da bu cümlenin iletisiyle farklı iletisi olan cümle hangisidir? Ya da doğrudan doğruya verilen örnek cümle ile hangisi karşıt anlamlıdır şeklinde sorulabilir. Bu tip sorularda da yine anlamdaş cümlede yaptığımız yöntemi uygulayacağız. Önce cümlenin kendi yargısını bulacağız. Sonra biz o bulduğumuz yargının tersini ifade eden bir cümleyi kuracağız. Örnek bir cümle verelim. Yaşamını, deneyimlerini şiirine yansıtan, yaşamını, deneyimlerini şiirine yansıtan şair okuyucuyu yakalar. Bu cümledeki yargılara bir bakalım. Yaşamını ve deneyimlerini şiirine yansıtmak bir yargı, şairin okuyucuyu yakalaması başka bir yargı. İki tane yargı var. Bir şairin ya da sanatçının yaşamını, deneyimini şiirine yansıtması aslında şu anlama gelmez mi? Yani ben ne yaşıyorsam onu anlatıyorum. Genelde paragraf sorularında da sanatçılar bu şekilde konuşur ya. Benim anlattığım şeyler yaşamımda gördüklerim, karşılaştığım şeyler şeklinde. Yaşamımı deneyimlerine yansıtan kişi diyor. Burada da şairin okuyucuyu yakalaması, yani okuyucu tarafından sevilmesi, algılanması, beğenilmesi ancak ve ancak kendi yaşamını, yaşam deneyimlerini şiire yansıtmasıyla olur demiş. Doğru mu bu? Şimdi bunun tersini oluşturacağım. O zaman şöyle bir ifade kullanmalı bana. Şair okuyucuyu yakalamak istiyorsa ya da ressam ya da romancı okuyucuyu yakalamak istiyorsa, okuyucu tarafından beğenilmek istiyorsa yaşamını, deneyimlerini değil de başka bir şeyi yansıtmalı demeli veya hayal gücünü yansıtmalı demeli. Yani tecrübelerinden yola çıkmamalı demeli. Peki şöyle bir cümle kursam ben, bunun karşıtı olur mu? Kitlelere hitap etmek isteyen sanatçı Kitlelere hitap etmek isteyen sanatçı kendisinin bir ayna olduğunu unutmamalıdır cümlesine bakalım. Bu cümleyi yorumlayalım. Bir sanatçının kitlelere hitap etmek istemesi aslında okuyucuyu yakalaması, şairin okuyucuyu yakalamasıyla aynı şey değil mi? Sanatçı yerine al şairi koy. Şöyle de çizelim. Şairin okuyucuyu yakalaması bir kitleye hitap etmesi demektir. Burayla bu örtüştü. Şu kısma bakacağım. Yaşamını, deneyimlerini şiire yansıtması önemlidir diyordu. Oysa burada ne diyor? Kendisinin bir ayna olduğunu unutmamalı. Ayna nedir arkadaşlar? Aynanın özelliği nedir? Aynada siz ne gösterirseniz aynada onu görürsünüz. Aynanın karşısında ne varsa onu görür. Dolayısıyla burada söylemek istediği şey ne? Yaşamını, deneyimini yansıtmak değil. Gerçek neyse onu anlatmalı. Kendi yaşamından yola çıkmaktan bahsetmiyor. Toplumdaki gerçek neyse ondan bahsediyor. Dolayısıyla bu ikisi anlamca örtüşebilir mi? Örtüşmez. Eğer deseydi ki bana bir ayna olduğunu unutmamalı ve kendine aynayı tutmalıdır deseydi ya da aynayı kendine tutmalıdır deseydi bu sefer olurdu. Çünkü kendi yaşamı, kendi deneyimleri. Anlatabildim mi? Güzel, geçtim. Bir başka başlığımız da şu olsun. Neden? Amaç, koşul, değerlendirme, eleştiri cümleleri sorulursa. Çok sık karıştırılan neden sonuç cümlesiyle amaç sonuç cümlesi. Hemen bunlara bir örnek verelim.
Bakın ilk cümlemizde ikisinde de hem birinci cümlede hem ikinci cümlede hatta hem de üçüncü cümlede en az iki tane yargı var. Zaten bize cümlede anlamla ilgili verecekleri sorularda mutlaka en az iki yargı olmak zorunda. Çok çalıştım. İkincisinde de üçüncüsünde de çok çalışırsa var. Başarılı mı olmuş, başarabilirim, başarılı olur gibi yine iki tane yargı var. Bakın ilk cümleye baktığımda kişinin çalışma işi gerçekleşmiş mi?
Evet.
Peki başarılı olmuş mu?
Evet.
Başarılı olmasının sebebi çok çalışması mı? Evet. Hem birinci yargı hem de ikinci yargı gerçekleşmiş. Yani verilen iki yargının ikisi de gerçekleşmiş. Yargı gerçekleşmiş diye bir not alayım buraya. Yargı gerçekleşmiş. İkinci cümleye bakıyorum. Çok çalıştığım için başarabilirim. İkinci yargı başarabilirim. Şimdi birinci yargı gerçekleşmiş. Ama ikinci yargıya bakıyorum. Başarılı olup olmadığı kesin değil, bilinmiyor. Başarabilme olasılığı var. Doğru mu? Birinci yargıda hem birinci hem ikinci gerçekleşmişken ikinci yargıda birinci ifade gerçekleşmiş ama ikincinin gerçekleşip gerçekleşmediği belli değil. Yani yargı sonucu belli değil. Belki gerçekleşmiş, sonrasını bilmiyoruz. İşte eğer buradaki gibi cümledeki iki yargıda gerçekleşmişse buna neden sonuç cümlesi diyoruz. Eğer şu ikinci kullanımdaki gibi yargının biri gerçekleşmiş ama diğerinin gerçekleşip gerçekleşmediği belli değilse buna amaç sonuç cümlesi diyoruz. Şuna bakalım. Çok çalışırsa başarılı olur. Yine bakın iki tane yargı var ama yargılardan birinin gerçekleşmesi öbürünün gerçekleşmesine bağlı. Başarılı olmasının koşulu neymiş? Çok çalışması. O halde buna da koşul sonuç cümlesi diyoruz. Tekrar edeyim burayı. Cümledeki örnek yargıdan her ikisi de bir sonuca ulaşmışsa buna neden sonuç cümlesi. Örnek yargılardan yargının nedeni gerçekleşmiş ama sonucu belli değilse buna amaç sonuç cümlesi. Yargının gerçekleşebilmesi başka bir yargıya bağlıysa buna da koşul sonuç cümlesi diyorum. Anlatabildim mi?
Burada sakın şunu düşünmeyin. Neden başarılıyım ya da neden başarabilirim gibi bir soruyu sorarsanız hata yaparsınız. Çünkü hem amaç sonuç hem neden sonuç cümlesi neden sorusuna yanıt verir. Deneyelim isterseniz. Neden başarılıyım? Çok çalıştığım için. Neden başarabilirim? Çok çalıştığım için. O yüzden yargı gerçekleşmiş mi gerçekleşmemiş mi buna bakacağız. Tamam mı Niyazi?
Hocam,
Anladın mı?
çok çalışacağım ve başaracağım deseydi.
Dilek istek cümlesi. Şimdi neden, amaç, koşul onlara baktık. Değerlendirme ve eleştiri cümlesi var. Bir de değerlendirme cümlesini örnek verelim. Örnek cümlemize bakalım. Şiirlerindeki özgün sesin yüksekliği onu yapmacık göstermiş. Nasıl bir değerlendirme yaptığını bilmiyoruz tabii ama değerlendirme dediğimiz şey aslında şu. Herhangi bir nesneyi, herhangi bir kişiyi, herhangi bir olayı ya da durumu olumlu ve olumsuz yönlerini karşılaştırmak olarak adlandırılır. Değerlendirme aynı zamanda bir yorum gerektirir, yorum cümlesidir. Mesela bu cümleye baktığımızda söz konusu bir şair varmış, özgün bir sesi varmış. Onun özgün sesi bu cümleyi söyleyen kişi için fazla özgünlük yapmacıklıktır diyor. Tabii ki kime göre? Bence diyor. Yine bir yorum yapıyor. Bununla bağlantılı olarak eleştiri cümlesini düşünebilirsiniz. Aynı zamanda bu cümle bir eleştiri cümlesidir. Bak, özgün bir sesin olması olumlu bir eleştiriyi, fakat bu sesin yüksekliği onu yapmacık gösterdi dediği için bu da olumsuz bir eleştiriyi gösterir. Yanlış bir anlaşılma, yanlış bir düşünce olmasın. Eleştiri dendiği zaman eleştiri sadece olumsuz şeyleri söylemek değildir. Anlatabildim mi? Öznel ve nesnel olabilir eleştiri. Eğer kişi kendine göre değerlendirme yapmışsa öznel bir değerlendirme ya da yorum ya da eleştiri yapmış olur. Kendi kriterlerine göre değil de bilimsel kriterlere göre bir değerlendirme yapmışsa o da nesnel eleştiriyi oluşturur. Var mı sorunumuz? Bu da bitti.